Herkese merhaba arkadaşlar. GTA 5 modlarının yeni bir bölümüne daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bu videomuzda kimle beraberiz? Şöyle baktığınız gibi pikniğe geldik. Sahil tarafında arkadaşlar hem piknik yapıyoruz hem de böyle güneşin tadını çıkartıyoruz. Recep İvedik'le beraber şu anda çaktırmadan bir tane kızın yanına oturdum. Böyle artist yapıyorum. Bunlar kim lan? Oğlum siz niye geldiniz? Ben sizi çağırmadım ki. Hello Neighbor Wilson, ben zaten bir önceki videomuzda dövmüştüm seni. Sen niye geldin? Evine gidip dövmüştük biliyorsunuz. Spider-Man de gelmiş. Bunlar niye geldi yine ya? Şurada 2 dakika kız tavlamaya çalışıyordu. Evlatlarım niye geldiniz bakalım? Animasyonumuzu durdurdum. Ablacım bir saniye bekler misin? Geliyorum ben, tamam mı? Örümcek adam sen niye geldin oğlum? Söyle bakayım. Sen niye geldin? Ben seni dövdüm. Allah Allah. Örümcek.
Recep abi, Recep abi, büyük sıkıntılar var. Franklin'in uçağı düşmüş.
Franklin'in uçağı mı düşmüş? Franklin kim oğlum ya? Allah Allah. He hatırladım, Franklin şey ya. Oyunun ana karakterlerinden bir tanesi uçağı mı düşmüş? Allah Allah. Onu kurtarmamız lazım o zaman. Sen niye geldin lan he? Wilson ben seni dövmüştüm.
Büyüksün Recep abi, yani merak etme, ben de sana yardım olmak için geldim. Normalde senin ağzını bunu kırardım.
Bana ne diyor? Duyuyor musunuz? Ağzını burnunu kırardım diyor. Sen kimsin lan? Vallahi seni döveceğim. Neyse şu anlık işime yarayabilirsin. O yüzden hiçbir şey yapmıyorum ama videonun sonunda ağzını burnunu kıracağım senin. Ablacım sen de şöyle bir numaranı alabilir miyim acaba? Numaran kaç? Bir bakayım, telefonum da son model ya. Vallahi son model. Numaranı verir misin? Hiç silahım da yok. Vallahi silah da yok. Ablam numara ver lan. Şş, numaranı versene. Geçsene lan buraya. Kaçma lan beni. Nereye gittin? Hı? Aa burada. Gel buraya gel gel. Nasıl kaçıyor baba? Gel. Sen nereye kaçtın sanıyorsun? Oy, Recep'teki güce bak. Lan. Ne diyorsun lan? Küfür mü diyorsun? Senin ağzını kırarım bak. Ağzını kırarım. Üstüne atladın mı yapışırsın öyle yere. <laughs> Korktu kaçıyor benden. Vallahi korktu kaçıyor. Buradaki kumdan kaleyi kim yapmış? Ben bunları bozarım. Ben bunları bozarım. Hop. Bozamıyorum. Niye bozamıyorum lan? Oğlum bozmam lazımdı. Dur bakayım. Aha. Bozulmuyor. Bana silahlarımı versenize. Bir saniye silahlarımı ver. Heh. Ben bu kumdan kaleyi bozarım hocam. Vay anasını. Kumdan kale bozulmuyor. Vallahi bu <laughs> Allah kaleye takıldım. Vallahi kaleye takıldım. Ha! Neyse benim BMW şurada duruyor. BMW'ye atlayalım arkadaşlar. Uçağa düşmüş madem Franklin'in. Gidelim şu Franklin'e bir göz atalım değil mi? Nerede düştü? Aa, araba iki kapılı. Araba iki kapılı ama önce Spiderman bin oğlum. Koçum benim. Bırak kalsın oğlum, arabanın kapıları niye açılmıyordu? Senin lanet olası besin. Ben sana uyuz değil miyim lan? Hop sana drift yapacağım bir saniye. Hop şöyle driftimi yaptım. Arkadaşlar şunun ağzını burnunu kırdım şimdi. Wilson. Al bakayım sen şunu. İşte bu kadar. Geldim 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 geldim. Bana artist yaparsın ha. Ağzını burnunu kırarım dersin sana. Aa, kalkma lan. Seni suya atarım ha. Oo suya attım bir saniye. Gel, öldü mü lan? Öldü galiba. Vallahi öldü galiba arkadaşlar. Şöyle bakayım bir.
Ya adamı ben böyle mahvederim işte. Seni lanet olası. Seni lanet olası. Recep'e koymayacaksın oğlum. Şimdi arkadaşlar uçağın nerede düştüğünü söylemedi ama havaalanındadır büyük ihtimalle kendisinin. Çünkü Franklin'in Vice City'ye gittiğini biliyorum. Vice City'de demek ki işler iyi gitmemiş. O yüzden hemen şöyle çıkalım. Ablacım kusura bakma. Hop. Felaket iyi derecede gidiyorum ha. <laughs> Tamam. Spiderman oğlum bir daha Wilson'ı yanına alma oğlum, o bizim düşmanımız ya. Tamam mı Spiderman'cim, bak bir daha Wilson'ı çağırmak yok. Kafanı kırarım senin. Adam bizi tehdit ediyor ya, böyle bir şey olamaz. Şimdi havaalanına doğru gidiyoruz arkadaşlar. BMW'mizi aldık. Şuradan gidelim. Franklin'i kurtarmamız lazım. Franklin'i severim. Abicim Allah kahretsin oğlum. Recep İvedik fena kaza yaptı. Oğlum ön camdan fırladım. La oğlum sen ne yaptığını sanıyorsun? Sinyal vermeden niye dönüyorsun? Bana bak. Bana aç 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 yürü, ağzını kırarım senin. Recep'le bir tane koyarım. Yapışırsın yere. Kanlar oğlum bak seni fena döverim. <laughs> O adamı mahvettim yalnız. Oğlum fena uçtum ben daha arabanın ön camından. Oo baksana cammam kalmadı hocam. Örümcek adam sen de nasıl örümcek adamsın ya abi. Böyle ağ attığını göremedik. Bir böyle duvara tırmandığını göremedik. Örümcek adam örümcek adam değil sanki. Böyle çakma böyle bir dolandırıcıya benziyor. Abicim çıkın çıkın önümden. Vallahi sinirlendim. Ön camdan uçtuk ya. Felaket bir trafik kazası yaptım. Vallahi trafik kazası çok kötüydü. Allah. Aman aman şöyle gidelim. Havaalanına bir gidelim bakalım. Şu uçak neye düşmüş? Birazcık orada şey yapmamız lazım. Olayları incelememiz lazım arkadaşlar. Şöyle abicim bir çık artık, çık. Çık önümden. Sinirliyim ya. Adamı da fena dövdüm yalnız. <laughs> Vallahi adamı çok fena dövdüm. Böyle bir şey yok. Hop. Tamam. Şöyle soldan gidersem aşağıdan havaalanına girmek her zaman daha iyi. Yalnız BMW de iyi gitmiyor mu yani? Çok iyi değil mi? Hop. Sakin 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 çocuklar. Sakin çocuklar. Geldik abicim, geldik abicim. Ah. Oğlum <laughs> BMW var ya mahvoldu. BMW mahvoldu. Aç önünü, aç kapıları lan. Heh tamam. Şimdi ben buralarda bir şeyler göremiyorum arkadaşlar. Şöyle bir durup bakalım ne tarafa gideceğiz. Sağa mı sola mı? Sanırım sol tarafta bir şeyler var arkadaşlar. Sol tarafa doğru gidelim. Buraya helikopter falan gelmiş. Karşı tarafta büyük uçak falan var. Aa polisler gelmiş. Vallahi polisler gelmiş. Bunlar ne işi var burada? He? Oo, bütün her yeri kapatmışlar. Vallahi bütün her yeri kapatmış polisler. Oğlum ben nasıl girdim buraya peki? Oo içeride felaket bir şey var arkadaşlar. Oha ne oluyor? Oğlum uçaklar durduk yere patladı. Gizemli şeyler oluyor. Merak etmeyin, Recep İvedik olarak olaya el atacağım. Olaya el atacağım. Polisler her yeri kapatmış. Felaket derecede. Oha. Franklin'in özel jeti düşmüş. Gel bakayım Spiderman, bu işe bir el atalım dostum. Bu nedir hocam? Uçak düşmüş. Yanıyor. Motor yanıyor. Motor, ambulans gelmiş. Neye bekliyorsunuz oğlum? Bir söndürsenize şurayı. Burası oy adamlar da yanıyor. Vallahi adamlar da yanıyor. Dur bakayım, yangın tüpünü aldım. Ben de bir Recep İvedik olarak bu işe el atmamız lazım. Dur bakayım, söndürmeye çalışalım.
Spiderman oğlum insanlar yanıyor. Dur oğlum önce uçağı değil. Lan oğlum çık şu kanattan. He. Recep vallahi bitirdin bizi ha. Oo adam bir tanesi yanıp kül olmuş. Abicim merak etmeyin, sizi söndürmeye geldim. Sönerseniz inşallah bakacağım. Yok hocam bu sönmüyor. Bunlar felaket yanmış. Oo uçağın içi de darmadağın olmuş lan. Bütün koltuk moltuk gitmiş. Felaket. Aa burada dur oğlum, ben niye bununla uğraşıyorum ki? Bin şuna. Bin şuna. Oh dur bakayım söner belki. Vallahi bu itfaiye mitfaiye niye geldiyse hiç bilmiyorum ha. Vallahi bu niye geldi bunlar? Oğlum bir saniye, benim görevim bunları kurtarmak değil ki, Franklin'i kurtarmak. Franklin neredesin? Oğlum Franklin'i bulamıyorum ben. Franklin, o burada ölen insanlar var. Bir saniye çık bakayım. Çık bakayım. Bu ne lan havada? Oha! Havada duran bir keskin sniper var. Keskin nişancı silahı. Oğlum kaç kişi ölmüş uçakta? Sen ne yapıyorsun burada? Vallahi şuradaki uçaklar da birbirine girmiş. Bir bakayım şöyle. Bu taraftan. Aa, adamı da ezmişler. Bak adamı da ezmişler. Hocam burada da ölüler var. Kaptan da gitmiş. Vallahi kaptan da gitmiş. Kaptan gittiyse büyük sıkıntı. Abi kaptan falan ölmüş. Herkes ölmüş. Franklin yok ki. Franklin de arkadaşlar sanırım öldü. Lan Spiderman yanacaksın. Allah kahretsin seni Spiderman gibi. Oğlum bu salak lan bu. Vallahi bu Spiderman salak. Çık lan oradan. Dur dur söndüreyim seni. Ya oğlum sen niye bu kadar salaksın ya Spiderman? Spidey çık oğlum oradan. Çık oğlum. Ha, bak nasıl çıkıyor bak. Bak nasıl çıkıyor. Oğlum bu Spiderman'i döveceğim ha. Lan gel bu tarafa gel. Yine yanacaksın şimdi. Franklin'i göremedik. Abi Franklin nerede? Hocam burada ölen insanlar var ama Franklin yok. Aa şurada biri var. Lan Franklin sen misin? Bak nereye gelmiş. Oğlum ne yapıyorsun burada? Oğlum sen hani bir şey olmuştu sana? Bana bak Franklin, ağzını bunu kırarım senin ha. Ulan ne? Spiderman adama niye vurdun oğlum? Bak adama niye vuruyorsun? Allah kahretsin seni Spiderman. Sen çık oğlum, adama vurmasana. Adama vurmasana, Spiderman bizi dövecek şimdi ha. Spiderman kafayı da arkadaşlar Franklin'e saldırıyor kendi başına. Lan oğlum dövme adamı, dövme, lazım olacak bize. Oğlum Spiderman bıraksana Franklin'i. Franklin! Oğlum kendi mukayyet olsana, vallahi kafanı gözünü kıracağım. Aa Franklin de yanıyor. Hocam Franklin'i kurtaralım diye ki Franklin de yaktı. Franklin oğlum şey yangın dur. Yangın söndür tüpü de bitti. Tüp de bitti. Dur seni kurtaracağım. Lan Franklin falan yandı. Allah kahretsin, Franklin öldü galiba. Lan Franklin oğlum tazikli su da Franklin'i uçurdu gitti ya. Vallahi Recep İvedik'le bir şey başaramadık. Ağzını bunu kıracağım şimdi Franklin gibi ha. Vallahi kıracağım şimdi ağzını burnunu. Spiderman. Oğlum Franklin neden dövüyorsun ya? He sen neden dövüyorsun? Oğlum bak sana uyuz oluyorum ha. Al lan. Hop Spiderman'i de öldürdüm arkadaşlar. Bu çok deli manyak bir şey ya bu. Bu nasıl bir şey ya? Oh şurayı da patlat. Vallahi olacak iş değil. Gerçekten olacak iş değil. Spiderman de işi bitti. Şu anlamadığım bir şey var. Şurada bana lazer silahını ver bakayım. Şuradaki uçaklar nasıl bir... Oğlum bu nasıl... <laughs> Bir dakika. Bu nasıl ölmüş? Abicim sen nasıl öldün burada?
Vallahi gitmiş. Dur bakayım şu uçağı bir tane atarsam. Oo, uçağı patlattım ha. Vallahi uçağı patlattım. Şuna da. Yo, bunlar zaten patlamış galiba. Hemen şöyle bakayım. Oo, büyük sıkıntı. Franklin. Abi Franklin arkadaşlar büyük sıkıntı da. Ben Franklin'i kurtarmaya geldim. Spiderman onu çok güzel dövdü ha. <laughs> Ne oldu lan Franklin? Seni kurtaracağımı sandın değil mi? Oğlum seni mahvetmeye geldim buraya. Recep hep her zaman hile yapıyor. Recep in the house. Oh, Franklin de gitti arkadaşlar. Şimdi polisler falan peşimize takılacaktır büyük ihtimalle. Bizim buradan hemen kaçmamız lazım. Hocam polisler bizi peşimize takılmadan şöyle sakin olalım. Al bakayım sen şunu. Bana sıkma vallahi kafanı kırarım. Haydi eyvallah. Haydi eyvallah. Ben buradan kaçar hocam. Daha fazla duramam ben burada. Vallahi daha fazla duramam. Kaç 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 kaç. Oğlum 5 yıldız oldu. Vallahi 5 yıldız oldu. Nasıl kaçacağız? Şurada polisler vardı. Aa, onlar gelmeden kaçmamız lazım. 5 yıldızdan nasıl kaçacağız? Polisler gitmiş. Hemen çık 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 çık. Oha arkadaşlar 5 yıldıza nasıl kaçacağız bilmiyorum. Polisler peşimizde. Şuradan bir uçayım bakayım. Hop. Uhu, fena uçtum ha. Vallahi fena uçtuk. Oğlum BMW'nin önünü indir. BMW'nin önünü indir. Çabuk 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 çabuk. Hop. Allah kahretsin, araba da patlayacak şimdi. Araba da patlayacak. Düşeceğim yere bak. Oo, güzel yere düştüm aslında. Yo, düşmemişim. Abi bir saniye. Polisler peşimizde, polisler peşimizde. Lanet olasılar. Franklin'i öldürdük diye bana niye bunu yapıyorsunuz? Oğlum sizi mahvederim ha. Bak Recep'e artist yapma. Gel lan. Polisler molisler dinlemem. Arkadaşlar polislerden nasıl kurtulacağız? Onu da indirdim, bunu da indirdim. Neredesiniz? Neredesiniz lan? Helikopter görüyorum. Ha. Gel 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 gel. Oo. Helikopterin de işi bitti. Bitmedi. Ben bittim. Oğlum her tarafım delik deşik oldu. Mahvettiler beni. Beni mahvetti. Oğlum biri fena sıkıyor. SWAT geldi. Vallahi SWAT geldi. SWAT çık, SWAT çık. Şunu da attım. Güzel. Şu helikopteri de patlatmamız lazım. Böyle gel, böyle gel. Helikopter böyle gel. Neredesin? Gel lan gel gel. Hop. Gelemiyorsun ki. Gelemiyorsun ki. Dur lan. Hop. Al bunu. Nereye attık ya? Ya nereye attım ya? Al şunu. Tamam helikopter gitti. Helikopter gitti. Oha. SWAT gelmiş hocam. BMW patlatmayın lan. BMW lazım. Atla BMW, atla BMW. Hızlı ve öfkeli gibi. Hızlı ve öfkeli gibi. Recep kaç polislerden. Kaç oğlum, polislerden kurtulmamız lazım. Şu lastik falan. Allah, lastiği vurdular ya. Arka lastik gitti. Oğlum BMW'yi ben yeni almıştım. Vallahi BMW'yi yeni almıştım. Hop. Kaçar, ben kaçar. Arkadaşlar polislerden kurtulmanın en iyi yolu nedir? Tabii ki de suya atlamaktır. Recep'in o kadar nefesi var mı bilmiyorum. Kafanızı kırarım. Şöyle ben bir kaçayım. Allah kahretsin SWAT seni. Lan beni sal. Beni sal. Ben arkadaşlar başka şeyler bulmam lazım. Ben suya atlıyorum. Hop. Ay. Ay ay ay, BMW gitti. BMW diye bir şey kalmadı. Arkamda hemen şey bırakmamam lazım. Bir saniye kanıt bırakmamam lazım. Araba bir tane şey olmaz. Bu olmaz. Bu olmaz. Bu olmaz. Nerede lan bu C4'ler? He. At bunu bir tane. Al bakayım. Araba BMW'yi de patlattık. Suya dal oğlum. Dal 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 Recep. Başka türlü kaçamayacağız biz buradan. Oh.
Ateş ediyorlar bana, ateş ediyorlar. Nasıl ateş ediyorlar görüyor musunuz? Deli manyaklar. Kaç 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 kaç. Delidir ne yapsa yeridir. Polisler beni bulamaz ki, bulamaz ki. Sınırsız nefes tutabiliyoruz ya Recep'le. Vallahi böyle bir şey yok. Harbi diyorum böyle bir şey yok. Heh, polisler şu anda arkadaşlar gitmeyi bekliyoruz. Polisler bizden kurtulsun. Beni bıraksınlar. Beni bulamazsınız oğlum. Suyun altında nereden bulacaksınız? Ben kendimi zor, önümü zor görüyorum ha. Vallahi önümü zor görüyorum. Ha bak diyor ki onu gören birileri var mı diyor. Yok yok. Şöyle birazcık kıyıya doğru yanaşalım da hemen çıkarız ya. O ne lan, bir şey var galiba şurada. Suyun altında bir şeyler mi var? Yo, tahta varmış. Evet. Evet. Şöyle devam edelim. Polisler beni, helikopter hala arıyor üstünde. Bıraksanıza lan peşimi. 5 yıldızız ya arkadaşlar. Kurtulması da zor. Vallahi kurtulması da zor. Nefes kalmadı. Nefes kalmadı. Birazdan narları dikeceğiz. Birazdan narları dikeceğiz. Polisler beni <laughs> hiç bulamayacak. Oğlum her tarafım kan revan içinde kaldı ya. Her taraf kan revan içinde. Hala arıyorlar. Hala arıyorlar. Peşimi bırakmıyorlar. Peşimi bıraksanıza. Bayağı yüzdüm ha. Bayağı yüzdüm. Şuradan bir yerden çıkış yok mu? Yok, helikopterler hala peşimizde. Helikopterler hala peşimizde. Şurada birazcık bekleyelim arkadaşlar. Vallahi böyle olacak iş değil ya. Hala peşimde. Aa, ateş ediyorlar. Beni nereden gördünüz lan? Dur, iyice dibe dal. İyice dibe dal. Kaç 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 kaç. Yürü yürü yürü. Lan Recep yürüsene lan. He. Yürü. Oh be. Şimdi kurtulacağım galiba. Şimdi kurtulacağım galiba. Sabahtan beridir yüzüyorum. Polislerden yeni kurtulduk ya. Her tarafım kan revan içinde kaldı. Şuradan bir kıyıya çıkalım arkadaşlar. Recep'in size üstünü göstermek istiyorum. Recep mecep kalmadı. Şuna baksanıza, her tarafım delik deşik. <laughs> Vallahi delik deşik. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Eğer video beğenmişseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Eğer anda çıkan devlet sonra çok güzel videolar. Franklin'i kurtaralım dekim. Franklin'i öldürdüm. Wilson'ı öldürdük. Spiderman'i de öldürdük. Bundan sonra tek başıma. Tek başıma konuşamadım. Tek başımayız. Niye benim dilim dönmedi?